sekiz yaşındaki Toprak, Covid atlattıktan kısa bir süre sonra M I S C sendromu sebebiyle hayatını kaybetti. Bu haberi ekranlarınıza getirmiştik. Ekibimiz bugün aynı kötü olayı, aynı üzücü olayı, aynı şoku başka ailelerde yaşamasın diye o sinsi hastalığın peşine düştü. Uzmanlara göre koronavirüsü yenen çocuklar çok yakından takip edilmeli. Zira tedavisi olan bu hastalık M I S C zamanında fark edilmezse ne yazık ki çok kısa bir sürede ölümcül sonuçlar doğurabiliyor.
Bütün fonksiyonlarını kaybediyor. Kalbi tutuluyor, beyni tutuluyor, böbrekleri tutuluyor, bütün organları tutulabiliyor.
Tablo korkunç. Koronavirüs salgınının dünyadaki etkisi devam ederken çocuklarda korona sonrası ortaya çıkan M I S C hastalığı hızla yayılıyor.
Yetişkinler belki hasta olabilir ama çocuklarda pek bir şey olmuyor. Bu bir illüzyon. Bundan kurtulmak gerekiyor.
Çocuklar çiçek gibidir, hemen solarlar, hemen açarlar.
Covid on dokuzu atlatan ve iyileştiği düşünülen çocukları M I S C denilen multisistem inflamatuar sendromu tehdit ediyor. Hatta Covid on dokuz geçirmeyen ailesinde Covid on dokuz olan çocukları bile.
Aile Covid geçirdiyse, çocuk Covid geçirdikten sonra on beş günle iki ay arasında yüksek ateşli bir tablo.
Gözlerinde kızarıklık oluyor. İşte te, e, lenf bezlerinde şişlik oluyor. Vücutlarında döküntü oluyor. Dillerinde kırmızılık, dudaklarında çatlaklar, ellerinde parmaklarında soyumalar veya şişlikler, ödemler oluyor.
Mutlaka M I S C'yi düşünmek lazım. Mutlaka iyi bir e, çocuk e, merkezine başvursunlar.
Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Romatoloji Kliniğinde M I S C ile ilgili uzun süredir bir araştırma yapılıyordu. Bunun sonuçları da yayınlandı. M I S C'den kurtuluş var. Yeter ki anne babalar dikkatli olsunlar.
Tıpkı erişkinler kendileri kendilerini korudukları gibi çocuklarını da korumalılar. Genel olarak altı on yaş aralığında daha sık görüyoruz ve erkek cinsiyette çok daha sık görüyoruz.
İltihabı baskılayacak tedaviye başlıyoruz. Yani İ V I G veriyoruz, e, yine kortizon veriyoruz, yine antibiyotikler veriyoruz. Çocuğun e, sistemlerini dengede tutmaya çalışıyoruz.
Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde İstanbul'da yetmiş altı M I S C çocuk hasta üzerinde yapılan inceleme ve tedavi sonrasında bir lösemi hastası beyin kanamasından hayatını kaybetti. yetmiş beş hastaya ise zamanında uygulanan tedavi çocukları hayata döndürdü. Yani sinsi tehlike için yapılması gereken erken teşhis.